Yani vücudu haricideki vukuatın keyfiyeti ve tarifidir kanun.
Evet. Vücut haricindeki çok güzel. Aferin. Hiç kimse hatırına gelmiyor ki bunları niye sabit kabul ediyoruz? Bunu sorgulamaz. Metafizin bile arkasında olan Allah'a da bazı şeylerin sabit kabul edilirse dendiğinde olur mu dersin. Niye buna demiyorsun? Yani başımızdaki fiziğe demiyorsun. Bu kainattan kainat üretmiyorsun. Olmayan bu kainatta fail ve sanatkar arıyorsun. Bugün tevhid söyleşi olsun ders. Hiç metine girmediğimiz için ders değil bu ders. Risale-i dersi değildir. Bazı dersleri böyle yapıyorum. Söyleşi tarzında felsefe olur. Ne bileyim bir tarih olur. Bir psikoloji olur. Tamam mı? Söyleşi. Madem girdik bitireyim şunu. En azından noktaya nazar olur. Bu kainattan kainat üretmiyoruz. Kainata sanatkar arıyoruz. Ne yaptığını bil yani. Kainat yokken, kainat yoktan var oldu derken, kainat yokken neler vardı diye anlatmaya başlıyorsun.
Komik.
Ha?
Onu söylemiş oluyor.
Ha? Acayip bir şey değil mi?
Öyle oluyor.
Bak bir de söylüyorum. Kainat yoktan var oldu derken, kainat yokken neler vardı diye anlatmaya başlıyorsun. Hani ya kainattan önce bir şey yoktu? Yok olan bir şeyi nasıl anlatıyorsun, konuşuyorsun? Baksana yokluk hakkında çok şey söylüyorsun. Demek yokluk hakkında çok şey biliyorsun. O zaman yok yoktur. Sonunda da kainat kendisi yarattı diyorsun. Yani hem yapan hem yapılan aynı oldu diye iddia ediyorsun çaktırmadan. Hem yapan hem yapılan aynı. Kendi kendine diye çocuklar gibi heceleyelim, ilkokul çocuklar gibi. Kendi kendine. Olmayan ben, olmayan beni yapmış. Ben beni yaptım. Yapılan da ben, yapan da ben. Hem yapılan hem yapan bir şey olur mu? Doğa yani kainat kanunları kendilerinin bulunduğu yeri, şeyi tanımlarlar. Kendilerin önce olan varlığı tanımlarlar. Yani doğa kanunları kendilerinden önce olanları tanımlarlar. Ondandır ki bilim adamlarının söyledikleri her şey bilimsel değildir.
Niçin değildir? Çünkü hayat bakışları, felsefeleri farklıdır. Bilim adamlarının her söyledikleri bilimsel değildir. İdeolojileri karışıyor. Çok ilginçtir ki Hawking bilimsel kanunların yaratıcı güce sahip olduğunu söylemektedir. Acayip bir şey. Bak aynı cümlesini aldım. Bilimsel kanunların yaratıcı güce sahip olduğunu söylemektedir. Ancak bilimsel kanunların yaratıcı gücü yoktur. Hayret verici şu ki kanunları fizikten önce olduğunu söylemesidir. Kanunları fizikten, fizik derken varlıktan önce kanunları, çünkü evrene fail ararken, usta ararken bilimsel kanunların yaratıcı özelliğine sahip olduğunu söylüyor kanunların. Dolayısıyla evrenden önce böyle yaratıcı bir kanunların olduğunu iddia ediyor. Ve çok tuhaftır ki evrenden önce bir varlık anlayışı var adamın. Yani kanun dediğine göre bir daha çok okuyayım. Ancak bilimsel kanunların yaratıcı gücü yoktur. Hayret verici şu ki kanunları fizikten önce olduğunu söylemektedir. Fiziksel kanunlar fizikle vardır. Fizikten önce fizik kanunları olamaz. Sudan önce suyun kaldırma kanunu, balıktan önce balık kokusu olamadığı gibi. Hem kanuna yaratma gücü veriyor, adı üzerine kanundur, kudret değildir. Yani kanuna kudret özelliği veriyor, yaratma özelliği veriyor. Kanun, tabii kanun şöyle tanımlıyor.
Mahkumdur.
Neredeydi onu okuyayım. Diyor ki, tabiunların mevhum ve hakikatsiz tabiat dedikleri şey olsa olsa hakikat harici sahibi ise, yani eğer kanunlar hakikaten vücudu harici varsa ancak şu olabilir, sanat olabilir. Sanatkar olamaz, sani olamaz. Bir nakıştır, nakkaş olamaz. Yani sanattır, sanatkar değildir. Bir nakıştır, nakkaş değildir. Nakış,
Yapılan.
süsleme başka, nakış.
Yapılan işlem.
Yani bu bir sanattır, nakştır.
Sanat.
Yani ne diyelim başka? Nakş.
Suret
Suret vermek.
Tahakkuk.
Ha, suret vermek. Çok güzel. Suret verilen suret veremez kendisine.
Yani benim simamı ben kuramamışım. Yani nakıştır, nakkaş değildir. Yani tabela bir manzaradır, tabelacı değildir. Tabela. Ahkamdır, hakim olamaz. Yani hükümlerdir ve onun hakkında söylenen şeylerdir. Ama hükümleri koyan, aktif eden değildir. Şöyle de diyebiliriz. Hareket edendir, hareketlendiren değildir.
Çiçek toprağa tabidir. Toprak çiçeğe tabi değildir.
Değildir gibi. Bir şeriat-ı fıtriyedir, şari olamaz. Yani kainattaki bir yasadır. Yasa kendisidir. Yasa kendisi yasayı koyan değildir. Mahluk bir perde izzettir, halik olamaz. Yaratılmıştır. Allah ile Allah kul arasında veya varlık arasında bir perdedir, bir berzahtır. Halik olamaz. Bu beni çok etkiliyor. Munfail bir fıtrattır, fatır bir fail olamaz. Yani hareketlendirilmiştir, hareketlendiren değildir. Başka? Fatır deyince zamansız, maddesiz, mekansız, mukayesesiz, taklitsiz, numunesiz, muacelesiz, misalsız, modelsiz. İlk ve son yaratılan bu. Ama insan her sene arabayı değiştiriyor, atı değiştirmiyor. Çünkü onu yapan zamansız, zeminsiz, mukayesesiz, taklitsiz, numunesiz, modelsiz, misalsız, muacelesiz, patentsiz. İlk ve son yapan. İşte bunu yapabilmesi için bir sanatı yaptığınız zaman doğa kanunlarında en mükemmel yapamazsınız. En mükemmel konuşamazsınız. Zaman geçtikçe daha iyi yaparsınız, daha iyi yaparsınız, daha iyi yaparsınız. Kanun budur. Ama doğada olanlar ilk yapılıp son sistemi gibi yapılıyorsa onun faili doğa kanunlarının dışında olması lazım. Yani şöyle diyeyim. Şimdi buraya bakın. Buna ben baktım, ilim elde ettim. Bu da bitiriyor ha. Bak bu da bitiriyor bak. Bu da sana dikkatimi çekiyorum. Bunu sağına baktım, soluna baktım, bir ilim elde ettim, yazdım. Benim ilmim nereye bağlı? Buna bağlı, çiçeğe bağlı. Bunu ortadan kaldırırsanız benim ilmim ne olur? Yok olur. Ha, iyi dinleyin. Buna bağlı olan, bağımlı olan bendeki ilim ile bu yokken bu yapılan ilim değildir. Bu yokken kullanılan ilim ile var olup da varlığına bakarak elde ettiğim ilim apayrıdır, birbirine benzemez.
Yani Allah hiçlikten bu çiçeği yaparken kullandığı ilimle yapılan çiçekten aldığım ilim aynı değildir. Ve o ilme bu ilimle varamazsınız. Ancak bu ilimle ona işaret eder, tanımlar, varlığını gösterir, keyfiyetini, mahiyetini bilemezsiniz. Çünkü benim ilmim buna bağımlı, benim ilmim bundan önceye gidemiyor. Burada bitiyor. Açı böyle. Mesela geri gel sıfır. Yani elma, gel geri, çiçek, tomurcuk, dal, gövde, kök, çekirdek. Git geri, git daha geri. Yok. Program bitti. Benim ilmimin son noktası burası. Ama bu bittiği yerde bu yoktu. Bunu ortaya çıkaran ilim, bundan ortaya çıkan ilimle hiç alakası yok. Allah'ın ilmiyle beşerin ilmi arasındaki farkı böyle bir misalle de şey yapabilirsiniz.
Peki abi
Hı.
Kur'an'da yoktan yarattık diyor biz diyor.
Evet.
O yok ademi vücut mu oluyor?
Risale'de çok güzel söylüyor. Alimi sıftan değil.
Yok yoksa yok yoktu.
Zaten o yok. Vücudu ilmiye perde olmuş bir varlık, yani yokluk derken vücut haricisi yoktu. Yani nerede? Mektubat 59'da söylüyor. Onu bir açayım. Hani şeydir, vücudu haricisi, yani atomik cismani bir şekli yok. Yoksa ilimde, şeyde var, esmada var. Bizim varlık anlayışımızda yoktu. Allah varken hiçbir şey yoktu. Ama bu mevcudatı Allah çıkarttı, yarattı. Allah sonradan bilmez. Bunlar hepsi vardı ilmi ezelisinde. Şurada. Diyor ki,
Ayrıca bir de kanunları ona muallak etmiş, bağlamış yani. Ya o ilimde de var.
kanunları ona bağlamamış. Varlığın sıfatıdır. Yani balık kokusu balığa bağlamamış. Balıkta zaten. Balığın sıfatıdır. Sıfat kanundur ya.
Ama onu oraya, yani o kokuyu ona ilişkilendirmiş, ona hakikat yapmış yani.
Ona hakikat yapmış. Evet.
O ilimde de o da var yani.
Evet, doğru. Doğru. Bak diyor ki, Cenab-ı Hak öyle bir kadir mutlaktır ki Adem ve vücut kudretine ve iradesine nispeten iki menzil gibi. Gayet kolay bir surette oraya gönderir ve getirir. İsterse bir günde, isterse bir anda oradan çevirir. Hem Adem-i mutlak zaten yoktur çünkü bir ilmi muhit var. Hem daire-i ilmi ilahinin harici yok ki bir şey ona atılsın.
Daire-i ilim içinde bulunan, buraya okumak istiyordum. Daire-i ilim içinde bulunan Adem ise Adem-i haricidir ve vücud ilmiye perde olmuş bir unvandır. Yani Allah'ın ilmindeki bu varlık bütün keyfiyetiyle vardı ama atom vücuduyla yoktu. Ne diyor bir de okuyayım. Daire-i ilim içinde bulunan Adem ise Allah'ın ilminde var ama bu şekilde yok. Bu Adem yok. Bu varlık yok. Nasıl vardı? Adem haricisi yoktu. Vücud haricisi yoktu. Vücud ilmisi vardı.
Onların yapıyor dediği kanun belki bu da, yani Allah'ın kanunu da Allah'ı dese çözüm olacak.
Tabii.
Onu diyemiyor işte.
Diyemiyor.
Doğru.
Mesela Adem'i anlatmak için, anlamanız için matematik anlatsanız yeter. Matematik.
Ben 0-1 ile anlatırım sonra onları.
Evet. Yani o bilgisayarcı olduğu için hakikaten dinlemeni tavsiye ederim. Güzel anlatıyor.
Dinliyoruz, dinliyoruz. Evet.
He, onu biliyor.
Ya o da demek.
Çünkü sahası olduğu için. Matematik mesela somut değil, soyuttur.
Biri aydınlık oda, biri karanlık oda.
Varlığı yoktur. Vücut haricisi yoktur. Mesela tıp ilminin vücut haricisi var dedik. Donmuş ilimdir ceset, tıp ilmi. Yani ceset tıp ilminin donmuş hali diyelim. Ama matematik herhangi bir cisme dayalı çıkartılan bir yapı değil. Yok yani. Her şeyin temeli. Ama kendisinin bir vücut haricisi yok. Duruşuyla baktığınız zaman sanki ezeli ve ebedi gibi gözüküyor. Ademi vücut. Kanundur. Tabiat kanunları. Kanundur. Kudret değildir. Kadir olamaz. Mistardır. Mastar olamaz. Mistar?
Örter mi?
Mistardır. Mastar olamaz.
Yani üzerine yazılıp çizilen.
Yani yazılıp çizilen bir sistemin adıdır.
Proje.
Sistemi kuran değildir. Sistemin adıdır. Sistemdir kanun. Sistem kendisini icat edemez. Olmayan bir şey. Sistem sistemdir. Sistemi kuran değildir.
Plan proje yani.
Evet. Şimdi devam edeyim de bitireyim bu şeyi. Allah fiziğin sahibidir. Bu da çok ilginç bir önerme. Allah fiziğin sahibidir. Fiziksellikle onu tanıyamazsınız. Masayı yapan usta masayı yapan ustayı masa tanımlayamaz olduğu gibi. Yani masa insanı anlatır, tanımlar, yani tarif eder. Yani bunu yapan gözü vardı, bana boya atmış. Buraları kesmiş, uzatmamış, iradesi var vesaire. Yani iradesi var, gücü var. Ama bana işaret eder, tanımlar ama beni ifade edemez hakikatimi. İşte fizik de Allah'a işaret eder, vasıflarını anlatır ama içeriğini anlatamaz.
Yani ustanın yaşını bilemez, kafasından o an geçenleri bilemez, memleketini bilemez.
Doğru. Duygularını bilemez, memleketini bilemez.